Bostanbaşı'nda.
Bunu biliyor musun? Yok, hiç kullanmadım bunu. Mevo.
İmza günleri söyleşi ve konferanslarla şehrimizin kültür elçisi olarak hizmetlerine devam ederek Malatyalıların vazgeçilmezi olan Deniz Kitapevleri'nin Bostanbaşı Şubesi'nin açılışında siz değerli dostlarımızla bir aradayız. Evet, şimdi programımızın açılış konuşmalarını yapmak ve siz değerli dostlarımızı selamlamak üzere Deniz Kitapevleri Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mesut Özdemir Beyefendi huzurlarınıza takdim ediyorum.
Öncelikle Deniz Kitapevleri ailesi olarak arkada büyük gücümüz olan personellerimize, her zaman yanında yürümekten gurur duyduğum sevgili eşim ve çocuklarıma, onlara da bir şükranlarımı huzurunuzda arz ediyor. Hepinize katılımlarınızdan dolayı Büyükşehir Belediye Başkanıma, Milliyetçi Hareket Partisi değerli Başkanım Mesut Bey'e, Cem Vakfı Başkanımıza, Ticaret Odamız Başkan Yardımcılarımıza, İl Milli Eğitim Müdürlerimize ve Müdür Yardımcılarımıza, özel öğretim kurumlarımızın değerli temsilcilerinize şahsım ve Deniz Kitapevleri ailesi olarak teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Evet, değerli protokolümüzü bu tarafa davet ediyoruz. Kurdele kesimini gerçekleştireceğiz.
Ben konuşayım, dua etsinler kısaca. Değerli misafirler, çok değerli hazırım. Ben isim zikretmeyelim. Bak bir tarafımda dede var, bir tarafımda il başkanımız var. Borsa başkanımız burada. Değerli eğitim e, gönüllülerimiz burada. Bugün hakikaten güzel bir açılış için burada toplanmış bulunuyoruz. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu açılışın memleketimize e, ve Deniz Kitapevlerine hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bol kazançlar, helal kazançlar diliyorum. Cuma suresinde Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Diyor ki, Cuma ezanı okunduğunda Alışverişi bırakın. Camiye gidin. Namazınızı edin. Yeryüzüne dağılın ve ticaretle uğraşın diyor. Peygamber Efendimiz de diyor ki ticaretle uğraşın. Rızkın onda dokuzu ticarettedir diyor. Tabii bu her ne kadar bir ticaret haneyse de öncelikle ve en, en, en öncelikle o benim gördüğüm tablo insana yatıran yatırımdır. İnsanın gelişmesi, değişmesi ve geleceğe sahip çıkması adına yapılan bir yatırımdır. Bu anlamda da değerli Deniz Kitabevi sahibi <clears throat> Mesut Bey'e çok teşekkür ediyorum. Malatya'mızda üçüncü e, kitap evini açıyor. Biraz evvel Mesut Başkanımızın da ifade ettiği gibi e, Deniz Kitapevleri konsept olarak, versiyon olarak ve segment olarak farklı bir segmentte, yani yirmi birinci yüzyılda ve gençlerimize hitap edebilecek farklı bir konsepte hazırlanmış. Bu anlamda da ben Mesut Bey'e de ve beraber çalıştığı arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Bu iş yerinin başta Mesut Bey'e, çalışanlara ve Malatya'mıza ve kitap okuyan herkese hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sözü de hocamıza bırakıyorum. Hocamız da bir duasını yapar ve kurdeleleri o şekilde keseriz diyorum. Allah hayırlı etsin diyorum.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Er-rizku alallah. Sadakallahu azim. Rabbi yesir ve la tuassir. Rabbi temim bil hayr. İlahi ya Rabbi. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sayısız nimetlerle nimetlendiren sensin. Bizleri sahip oldukları nimetlere hakkıyla şükreden ve bu anlamda gereği gibi kulluklarını yerine getiren kullarından eylesin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel Alemin. Bu iş yerini, bu müesseseyi sahiplerine, çalışanlarına, şehrimize ve ülkemize hayırlı eyle. Bu iş yerini her türlü afetlerden, kem gözlerden muhafaza eyle. İlahi ya Rabbi, birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim ve kaim eyle. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi bozmak isteyenlere sen fırsat verme ya Rabbi. Amin ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha me'as salavat.
Evet saygıdeğer dostlar, kıymetli misafirlerimiz, değerli protokolümüzün ve siz değerli dostlarımızın katılımlarıyla Deniz Kitapevleri Bostanbaşı Şubemizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Malatya'mıza, eğitim camiamıza ve ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah bismillah diyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun. Hayırlı kazançlar, bol bereketler diliyoruz.
Şeylerden, ara, cadde aralarından girek girek dolanak. Yavaş yavaş yavaş.
Çocukların dünyasına ciddi anlamda hitap eden hem sıfır üç yaş grubundaki oyuncak grupları hem dokuz yaşa kadar olan oyuncak grupların tamamı. Kreatif gruplarımız var, hobi grupları var, sanatsal grupları var. Biraz daha burada sanatsal faaliyet gösterdikleri ön plana çıkıyor. Çıkma alanı da katarsak tabii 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 tabii. Burada rafları biraz daha başkanım. Hani siz e, daha konuya hakimsiniz.
Ee, buradan gençlere özellikle okumak konusunda neler söyleyebilirsiniz?
Ha.
Siz de bir öğretmen olarak.
Evet, bir kere dinimizin ilk emri ikra. Seni yaratan Allah'ın adıyla oku. O sizi bir kan pıhtısından yarattı. Sonra kalemle okuma yazmayı öğretti diyor ayet-i kerimede. Bir kere bizi yaratan Cenab-ı Allah bize okumayı emrediyor. Peygamberimiz ilin içinde de olsa git ara bul öğren diyor. Peygamber Efendimizin halifelerinden ilim beldesinin kapısı Hazreti Ali radıyallahu anh da diyor ki, bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum diyor. Bizim büyüklerimiz hep böyle demiş. Dolayısıyla ki okuyup okuduğumuzu anlama, anladığımızı ifade etme, ifade ettiğimizi ve anladığımızı da hayatımıza tatbik etmemiz gerekir. Gerçek anlamda o zaman okuma o şekilde olur. Biz işte bu biraz evvelki saydığım, okuduğumuzu anlayan, anladığımızı ifade eden ve hayatımıza tatbik eden insanlardan eylesin diyorum.
İnşallah. Peki başkanım şunu söyleyeyim. Çok yoğun bir dönem geçiriyorsunuz. Gerek iş konusunda gerek e, diğer konularda. En son okuduğumuz kitap nedir? Kitap okumaya vakit bulabiliyor muyuz?
Ben tabii özellikle geçmiş dönemde çok daha fırsatımız vardı, çok daha kitap okurduk.
Evet.
Ama bu son zamanlarda bize hediye edilen Hüseyin Tanrıverdi'nin siyasetiyle ilgili bir hatıralarını okudum. Son geçtiğimiz on beş gün içindeki okuduğum kitaptan bahsediyorum.
Evet. Evet başkanım.
Ha şunu söyleyeyim. Kitaplarla ilgili düşüncem de şudur.
Evet.
Okuduğunuz kitapları muhakkak egemenliğinizin altına alın. O segmente çıkarın. Sadece bir kitaba teslim oluruz, o da Kur'an-ı Kerim. Öbür kitapları egemenliğimizin altına alır, onları zihnimizde yoğurur, hamur edersek kendimize bir yol haritası çizeriz, yön pusulası oluştururuz. O yön pusulası ve yol haritası doğru bir yol haritası olur, doğru bir yön pusulası olur diyorum.
Ağzınıza sağlık başkanım.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sonuna kadar.
Ama imza istiyoruz ha başkanım.